Buraya kadar geldiniz hocam, gidemezsiniz. Hocam.
Canım benim. Adil'cim.
Beni senden kimse alamaz.
Üç kız kardeşte Sadık'ın kalp krizi geçirmesi her şeyi tetikler. Nesrin bu duruma çok üzülecektir. Çünkü Sadık'ın kalp krizi geçirmesinin sebebi ise Ruçen'dir. Türkan'ın altınlarını alıp amcası Fatih'e vermesi her şeyi çileden çıkartır. Ve böylelikle bu durum karşısında Ruçen Türkan'ı elinde tutacaktır ve Somer'e bir adım daha yaklaştıracaktır. Ancak olaylar Ruçen'in planladığı gibi gitmez. Çünkü Ruçen'in kocası Özer bu duruma karşı çıkacak. Ruçen ve Özer arasında bir tartışma yaşayacak. Bu tartışma neticesinde ise Somer de artık Türkan'a acıyacak ve Somer Türkan'ın yanında olacak. Sadık ise iyileşecek ve böylelikle artık Sadık kızı Türkan'ın rahat olmadığını anlayacak. Yeni bölümde yine heyecan dorukta olacak. YouTube kanalımıza abone olun.